Vurun. Çekilin.
Gani! Kahveleri içmeden gitmek yok.
Ne lan şimdi bu? Ya tuzak mı vurdun?
Tuzak kurduğunu sanan da sensin. Kendi kazdığı çukura düşen de kardeş.
Heh, sen o küçük aklınla bana bununla mı karşılık verirsin? Dışarıda kaç tane adamın var biliyor musun?
Fark etmez Gani. Dışarıdakilerin bir önemi yok. Önemli olan, önemli olan içeridekiler. Başı kesip attıktan sonra kol bacak işlevsiz kalır Gani. Onlar da çil yavrusu gibi dağılırlar dışarıda.
Ne olacak şimdi?
Kahvemizi içeceğiz.
Beni zehirleyecek misin?
Bak, rahat ol Gani. Ben senin gibi kalleş miyim?
Ee? İçelim o vakit. Aha da içtik kahveni. Hatırında kalsın bakalım. Şimdi ne edecek?
İki yol var. Ya burada kan çıkar, azdan az çoktan çok.
Ya da
Sen ve ben teke tek.
<laughs> sen beni düelloya mı davet ediyorsun?
Gani, senin bu Amerikalı kankilerin sana çok mu film seyrettirdi yavrum? Hı? Bu topraklarda öyle şey yok oğlum. Kalk lan ayağa. Kalk. Silah yok, külah yok. Yürek var, bilek var. Ben yenersem pes edersin, canını bağışlarım. Paramı da geri alırım. Ha sen yenersen pes ederim, zeka küpü adamını da sana geri veririm.
Ne oldu oğlum? He? Arkanda abilerin olmayınca karşıma çıkmaya götün yemiyor mu? E soruyordun ya az önce sen korktun mu diye. Sen şimdi korkuyor musun adamlarına madar olmaktan?
Ne korkacağım lan senden? Cürmün kadar yer yıkarsın.
Hile hurda yok. Teke tek, silahsız.
Ha, silah yok. Ha.
Kozlarımızı paylaşalım. Sen yenersen el öpmem ama arkandan da vurmam. Raconu ben kestim. Gani Yazılı karşıma çıktı. Yumruk yumruğa vuruşacağız. Raconu bozan cezayı öder. Öyle mi?
Öyledir.
Tamam. Çıkın lan.
Baba, baba neredesin baba? Hala, hadi çabuk gel. Nerede kaldın?
Allah'ım Ela'ya bir şey olmasın. Ya lütfen olmasın ya. Sen kızımı koru, sen kızımı kolla ya Rabbim.
Hadi bakalım aslan parçası.
Hadi bakalım.
Dur oğlum dur gel. Daha dur. Biraz hırsımızı alalım ya. <laughs> Vay.
Ben de size el öptürmedim diye çok üzüldüydüm.
O kirli elini bir tarafına sokarım. Sen önce maçan yiyorsa yeri öptür de görelim hadi.
Ha, sen yerimi öpmek istiyorsan gel bakalım.
Hayaller Paris, Stockholm. Gerçekleri de ben göstereceğim sana. Bak bunu unutma. Paramı vereceksin. Ben öyle coin moin sahte para istemem. Canlı masaya koyacaksın.
Ulan kalleş deyince de biz kötü oluyoruz. Dayak yediğin kavganın sonunda bıçak ne lan?
Sen ne dedin? Silah yok, tüfek yok dedin ama bıçak yok demedin.
Sen şimdi delikanlı mı oldun?
Lan bırak delikanlı falan! Ne raconmuş lan? Kan dökmeden olmaz.
Baba!
Kızım, sen ne yapıyorsun burada?
Çok korktum sana bir şey yapacaklar diye baba. Çok korktum.
Kızım sen buraya nasıl geldin?
Ela! Ela!
Belli oldu.
İyi misin hayatım?
İyiyim hala. Bak babam da iyi.
Anladım. Sen e, bir şeyin yok değil mi senin?
Hala gerçekten iyiyim. Bak bir yerime bir şey olmadı.
Tamam. Sen ne biçim bir adamsın ya?
Burası yeri değil.
Sırası değil biliyorum. Sen Ela'yı nasıl böyle bir belanın içine sokarsın?
Niye getirdin çocuğu?
Ben getirmedim.
Ben gizlice bindim arabaya.
E niye böyle bir şey yaptın kızım?
Seni telefonla konuşurken duydum. Seni öldürecekler diye çok korktum.
Sen bunun hesabını vereceksin. Hadi gidiyoruz Ela.
Baba sen de gel.
Tamam, geleceğim. Sen şimdi halanla git, geleceğim, tamam?
Söz mü?
Söz. Sağ salim eve götürün hadi.
Abi ben kalayım istiyorsan.
Reşat, sağ salim eve götürün dedim, hadi. Hadi Bünyamin, hadi.
Halaydı, çocuktu derken burayı panayıra çevirdim be Doğan.
Silah yok dedik, bıçak çektik. Onu da verdik eline. Canımızı bağışla dedin, pes ettin. Ulan daha ne istiyorsun? Bitmedi mi?
Bitmedi. Daha bitmedi. Aç aç. Belki teyzengil arıyordur. Gelemedi ya bugün.
Alo. Evet. Tamam. Hakkını helal et.
Kimmiş?
Teyzem.
Aa iyi. Teyzenle de helalleştiğine göre şu işi bitirelim.
Anlaştığımız gibi. Seni öldürmeyeceğim dedim, öldürmeyeceğim. Ama sen bir şerefsiz olarak sakat sakat yaşamaya hazır mısın?
Ne sakatı lan? Ben sakat falan diyeyim ki. Sen bu manzaraya bakıp da böyle konuşuyorsan bence sen kafadan sakatsın.
Tamam mı? Devam mı? Parmağımın ucundasın.
Yanlış bir şey yapma Doğan.
Sen yanlış yapma Gani. Zopayı yedin, kuyruğunu sıkıca siktir git.
İndirin lan silahları.
Bana da parayı geri vereceksin.
Bak Doğan, Altay'ın yanında oh Açil Dağı'nda aklını yitirmiş adamlarla beraber yola çıkmışsın. Tabii denize düşen yılana sarılır. Ama yanlış taraftasın Doğan. Yanlış. Benim emir aldığım adamlar devletlerden büyük. Bilirsen sen. O masaya otururum, seni de çiğnerim Doğan.
Ne masası oğlum, neyin masası?
Sen sokakta kovboyculuk oynarken senin o hayalini kurduğun büyük oyun masasında senin üstüne basıp ben oturuyorum. Anladın mı?
Paramı vereceksin oğlum.
Geldiğin için teşekkürler.
Asıl ben teşekkür ederim. Bu sıcak aile ortam için. O kadar hasretim ki buna.
Belki yine gelirsin.
Allı durnam bizim ele varırsan, allı durnam bizim ele varırsan, şeker
Bırakma beni.
Seni bırakmam da.
söyle, kaymak söyle, bal söyle. Oy gülüm gülüm, kırıldı kolum, tutmuyor elim turnaları.
Yıllarca seni aramışım.
Ah gülüm gülüm, yar gülüm gülüm, kız gülüm gülüm, turnalar.